Eva krençinen ame choro dural beşava.
Birleşmiş Milletler'e canlarını emanet etmişlerdi. Ama emanete ihanet edileceğini bilmiyorlardı. Kadın erkek, genç yaşlı ve kundaktaki bebek demeden katledildiler. 3 yıl sürdü katliamlar. Hepsi yine tüm dünyanın göz önünde gerçekleştirildi. Bugün olduğu gibi kimse sesini çıkarmadı. Sırp güçleri 5 Temmuz'da Birleşmiş Milletler korumasındaki Srebrenitsa'da Bosnalı Müslümanların üzerine bombalar yağdırdı. 11 Temmuz'da Ratko Mladić komutasındaki Sırp birlikler Hollandalı Birleşmiş Milletler askerlerinin koruması altındaki güvenli bölgeye girdi. Ardından 8372 Boşnak sivili katletti. Kadın ve çocuklar evlerinden sürüldü. Kısacası insanlar topraklarında sürgüne zorlandı. Hollandalı askerlere sığınan Boşnaklar bir süre sonra katillere teslim edilirken orman yolundan yurtlarını terk edenler ise pusuya düşürüldü. 1000 kişi de Srebrenitsa çevresinde hayatını kaybetti. Kısacası sözde medeniyet timsali Avrupa'nın göbeğinde binlerce kişi öldü. Bunların çoğunluğu çocuk. 50 bin kadın hayatları boyunca unutamayacakları bir muameleyle karşı karşıya kaldı. 2 milyon kişi ise evini terk etti. Bugüne gelecek olursak hala aynı görüntüler. 29 yıl önce Müslüman düşmanları yine sahnedeydi. Bugün Gazze'de yaşananları seneler evvel Bosnalı Müslümanlar yaşadı. Sözde insan hak ve hürriyetleri, yaşam hakkı diyerek medeniyeti savunanlar dün olduğu gibi bugün yine sessizce olanı biteni izliyor ve tarih bunları bir bir kaleme alıyor.